Hepiniz kriptodaki asıl kazançların öncelikle ön satışlardan geldiğini duymuşsunuzdur. Şimdi bugün yepyeni bir ön satış fırsatıyla sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni ve bol kazançlı bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber yeni bir ön satışa katılacağız ve buradaki asıl önemli konu, kaybeden olmayacak. Biliyorsunuz ön satışta belirli kişiler kazanır ama bu ön satışta herkes kazanacak. Buna göre bir sistem oluşturmuşlar. Tabii ki kazananlar birazcık daha fazla kazanacak ama kaybeden olmayacak. Bunu söyleyebilirim. Kesinlikle videoyu adım adım izleyin. Her saniyesi, her dakikası çok önemli olacak. Bu fırsatı kaçırmanızı istemem. Şimdi gelin işlemlere geçelim. Öncelikle ekranda artık yeni nesille böyle yapay zekaları oluşturduğumuz, alıştığımız yeni bir sistem görüyoruz. Halo projesi var. Halo projesi daha öncesinde Binance'da zaten bir N F T satışı yapmıştı ve çok güzel kazançlar elde ettirmişti. Şimdi Bitget borsası bunun bir launchpad'ini yapıyor, ön satışını yapıyor. Launchpad'ler için normalde token tutmanız vesaire gerekir ama burada öyle bir şey yok. Bu yüzden de kazançlı olacağını göstereceğim size. Bu işe geçmeden önce hatta bir önceki projesinden de size bahsedeyim. Şu ana kadar bir Bitget hesabınızda yoksa üzülmeyin. Hemen açıklamalardan da kayıt olup indirimli bir şekilde Bitget borsasını kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi burada Halo kısmına geliyorum. Bakın bir önceki projesi B B O. Ufak bir burada hesap yapalım ki bir önceki Launchpad'i nasıl, ne kadar kazandırmış. Toplam bir bilette dört yüz B B O varmış. Bir B B O'nun da fiyatı, ön satış fiyatı on bir centmiş. Bakın hemen hesap makinemizi alalım şöyle. on bir cent diyelim. sıfır virgül on bir çarpı dört yüz. Burada kazanan kişiler kırk dört dolara buradaki tokenlarını alabilmişler. dört yüz tane B B O almışlar. Peki asıl güzel kısım. Şu anda B B O ne kadar? Bakın şu anda iki nokta dört dolar. on bir centten aldılar ve iki nokta dört dolara çıktı. E peki ne kadar kazandılar o zaman? Bunu hemen hesaplayalım. dört yüz tanesi çarpı iki virgül dört derseniz dokuz yüz altmış dolar kazandılar. Güzelliğe bakar mısınız? kırk dört dolara dokuz yüz altmış dolarlık bir kar elde ediyorsunuz. Bunu normal bir yerde yapmak gerçekten çok zor. O yüzden bu şekilde bir hype'la beraber, bir gazla beraber belki bu ön satışında da bu şekilde bir performans sergileyebilir deyip bu ön satışa hep beraber katılacağız şimdi. Peki ne yapıyorduk? Öncelikle bütün gerekli linkleri ben size açıklamalar kısmında bırakacağım zaten. Oradan istediğiniz sayfaya tek tuşla ulaşabileceksiniz. Önce şu ön satışın detaylarına bakalım. Halo kısmında toplam sadece yüzde üçü ilk açılışında piyasaya çıkacak. Düşük bir oran, güzel bir oran. Yine bize kazandırabilecek gibi duruyor. Ardından toplam biz bir tane token'ı iki sente alacağız arkadaşlar. iki centlik B G B değeriyle alacağız. Bunları da anlatacağım zaten geldikçe zamanı. Ve toplam iki yüz elli tane Halo alacağız. Peki iki centten aldığımızda ne kadar yatırımımız gerekecek toplam? Ne kadar harcayacağız bu işe? Finalde eğer bize çıkarsa, bakın çıkmazsa bunu harcamıyoruz. Cebimizden herhangi bir para gitmiyor. Sadece çıkarsa bunu alacağız. Bunun için de sıfır virgül sıfır iki çarpı toplam iki yüz elli tane alacaktık. Yazıyorum beş dolar. Eğer bize çıkarsa beş dolar harcayıp iki yüz elli tane Halo'yu alabileceğiz ön satış fiyatından. Bu çok güzel bir şey. Çok düşük bir miktar. Gayet güzel. Ve ardından devam edelim. Şimdi ayın yirmi sekizinde ben bu videoyu size çekiyorum. yirmi sekizi ile öğlen iki ile iki Mart öğlen iki arası bizim buna kayıt yapmamız gerekecek. Launchpad zaten ben bu videoyu paylaştığımda bu kayıt kısmı sizin için açık olacak. O yüzden direkt basabileceksiniz. Launchpad sayfasına yine açıklamalardaki linki bırakacağım. Şu şekilde bir alana geleceksiniz buradan. Buradan da tek tuşla şuradan katıl tuşu olacak, kayıt ol tuşu olacak. Buna basıp kaydımızı gerçekleştiriyoruz. Sonra ne yapacağız? Ardından şurada bakın tut ve kazan olarak çalışıyor burası. Cüzdanınızda sadece belirli bir değerde token veya dolar tutmanız gerekiyor. Elinizde A coin'iniz varsa da olur, B coin varsa da olur, dolar olursa da olur. Farklı bir şeye gerek yok. Minimum elli dolarla üç yüz dolar arasında bir para tutarsanız bir tane bilet kazanıyorsunuz. üç yüz ile bin bir arasında do-, dolar tutarsanız iki bilet kazanıyorsunuz. bin ile üç bin, beş diye diye eğer on bin dolar ve üstü bir para veya o değerde token tutarsanız on beş tane bilet kazanıyorsunuz. Kazandığınız anda şimdi benim on beş tane biletim mi olacak? Hayır. Burada bir çekilişe katılıyoruz. Bu biletlerden şanslı bilet, kazanan bilet sizin olursa bunu kazanabiliyorsunuz. Ama şöyle de bir olay var. Toplam on bin tane bilet seçilecek. O yüzden kazanma şansımız da yüksek açıkçası. Bunlardan herhangi bir şekilde miktarınıza göre, kendi portföyünüze göre bunu deneyebilirsiniz. Dediğim gibi bir yatırım yok, kayıp şansınız yok. Dolar tutarak dahi buraya katılabiliyorsunuz. Ardından zaman geçti. iki Mart'la üç Mart arasında, öğlen ikiler arasında yirmi dört saat içerisinde rastgele bir ekran görüntüsü alacak ve cüzdanınızda tuttuğunuz bakiyeye göre size bilet verecek bu sistemle. Ardından biletlerin sonucu ise size üç Mart öğlen üçte açıklanacak. Biletiniz kazandı mı, kazanmadı mı? Kazandıysa eğer biletlerinizin karşılığında artık kaç bilet kazandıysanız biliyorsunuz beş dolar demiştik. O tarzda bir B G B alıyorsunuz. B G B'nizde bu Halo tokenları değiştiriyorsunuz. Çok basit bir sistem. Herhangi bir sorun yok. Zaten bununla ilgili detaylı açıklamaları da ben Telegram kanalımda duyuru olarak sizlere paylaşıyor olacağım. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Şimdi aşağıya indik. Bu taraf da bitti. Biletler dağıtıldı. Çekiliş sonuçları açıklandı. Token değişimi. Bakın az önce söylediğim kazanan biletlerinizde B G B'nizi eşit değerde üç Mart öğlen üç ile beş Mart öğlen on iki arasında Launchpad sayfasından takaslayabileceğiz, değiştireceğiz. Herhangi bir sorun yok. Şimdi bahsettiğim güzel konu. Herkes kazanacak demiştim. Biletleriniz var demiş ama kazanamadınız mı? Tüm uygun kullanıcılar, yani elinizde bileti olan bütün kullanıcılar on B G B ile yüz B G B arası rastgele airdrop alma hakkına sahipmiş. Peki bu airdroplar ne kadar? Yani B G B ne kadar ediyor? Evet bakın şu anda Bitget'in fiyatı, B G B token'ın fiyatı kırk iki sent. Yani siz eğer on tane kazanırsanız bu dört nokta yirmi sekiz dolar ve yüz tane kazanırsanız da kırk iki nokta seksen üç dolar, bu aralıkta herhangi bir token kazanacaksınız. Gayet güzel. Elimizde sadece dolar tutarak böyle bir fırsattan elde ediyoruz. Kesinlikle keyifli, bunu size söylemeliyim. Genel olarak tüm sistemler bu kadar. Tek yapmanız gerekenler ufak bir özet geçelim. Bitget'e kayıt oluyorsunuz, kimlik doğrulamasını yapıyorsunuz, ardından Bitget'e para gönderiyorsunuz. Para gönderme sistemi de nasıl? Bakın hemen şuradan girelim. Varlıklar diyelim, buna borsa, işte Binance, Paribu, B T C Türk, herhangi bir yerden para gönderebilirsiniz. Hiç önemli değil. Yatırdık, kripto yatır diyoruz ve burada hangi coin'i yatırmak istiyorsanız, hangi ağda yatırmak istiyorsanız bunları seçip biliyorsunuz bu sistemleri yatırma adresinize gönderiyorsunuz. Paranın spot cüzdanınızda veya vadeli cüzdanınızda olması gerekiyor. Bu şekilde tuttuktan sonra sisteme katılım sağlayabileceksiniz zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kafanıza takılan herhangi bir soru varsa bana YouTube yorumlarından ya da Telegram kanalımdan sorabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için de beğenip takip etmeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.